Evet, kira zammı gündemden düşmüyor. Mülk sahipleri hep daha fazlasını istiyor. Kiracı ise kara kara ne yapacağını düşünüyor. Haberimizde de izledik. Hukukçular TÜFE üzerinde artış yapılamaz diyor. Şimdi bu konuyu gayrimenkul danışmanı Nilüfer Kas'la konuşacağız. Hoş geldiniz Haber Global yayınına.
Günaydın Sinem Hanım, hoş buldum.
Merhaba, günaydın. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu fahiş kira sorunu nasıl buraya kadar geldi?
Tabii bunun gerçekten birkaç yıllık bir geçmişi var. Türkiye'de gayrimenkul böyle 5 yıllık sürelerle inişler ve çıkışlar gösteriyor. Bugün yaşadığımız kira artışının sebebi de o inişlerin olduğu noktadan artık çıkışa doğru yükselme evresinde ve biz bu yükselme evresinin sadece kötü haber bu ki ikinci, iki, üçüncü yılına yaklaşıyor durumdayız. Yani tamamen tepe noktasına ulaşması için bir 2 yıllık daha önümüzde süreç var Sinem Hanım. Yani bu şu demek oluyor. Aslında biz kira artışlarının daha fazla artışını önümüzdeki 2 yılda daha fazla konuşuyor olacağız.
O zaman şu durumda piyasa doygunluk noktasına ulaştı diyemeyiz. Daha var.
Hayır diyemeyiz. Hayır diyemeyiz. Bunun nedeni de bugün ve dün üretilen, yani 2019, 2020 ve 2021'de üretilen konut miktarının, gayrimenkul mülk miktarının maalesef istenilen seviyenin hala çok altında olması. Normalde Türkiye'de ortalama 801 milyon adet bir üretim yapılması gerekirken 2019'da 325 bin adet üretildi. 2020 yılında 520 bin adet üretildi. 2021 yılına gelince hadi biraz burnumuzu acaba kaldırabilir miyiz diye düşünürken şu anda ilk yarı çeyrekte 300 bin adet kadar konut üretildi. Bunun tamamını yıla vurduğumuzda, yani 2021 yılını en fazla en iyi şartlarda 600 bin adet konutla kapatabiliriz. Bu da şu demek, yine mevcut olan talebin çok az altında üretim yapılıyor demek. Biz ancak 2022 ve 2023'te birer milyon adetin çok üzerinde eğer bir üretim yaparsak ancak o zaman bir dengeye kavuşur. Bu frenlenmiş olur fiyatlarda. Fakat bunu maalesef şu anda o sinyali almıyoruz Sinem Hanım.
İş yerlerine de değinelim. İş yerlerindeki kira artışlarını TÜFE ile sınırlayan hüküm 8 yıl süreyle ertelendi. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi normalde biliyorsunuz özellikle işte çok önemli arterler var büyük şehirlerde. İstanbul'da Bağdat Caddesi, Abdi İpekçi, Şişli ya da AVM'lerde kira artış oranı Kiracı ile kiralayan arasında yapılan sözleşmede ne kadarsa o kadar üzerinden, yani eğer %30'u kabul etmişlerse %30 oranında yapılıyordu. Fakat kiracıyı korunan Borçlar Kanunu 344. maddesi gereği artık bu tamamen yasal bir üst sınıra getirildi. Bu da şu demek oluyor. Aynı konutlarda olduğu gibi kiralık iş yerlerinde de TÜFE oranı üzerinde herhangi bir artış isteme veya yapma zorunluluğu ortadan kalktı 1 Temmuz 2020 tarihinden itibaren. Eskiden 1+3'lük, yani 4 yıllık süreçlerde kiracılar arasında bunu talep etme hakkı vardı. Şimdi ise 5 yıla kadar mülk sahipleri, dükkan sahiplerine, iş yeri sahiplerine bu anlamda bir yaptırımda ya da daha fazla isteme gibi bir istekte bulunamaz. Ama 5. yıl çok önemli ve kritik bir dönemdir Sinem Hanım. Şunu yapabilirler. 5. yıl geldiğinde mevcut çevredeki diğer dükkanlara ve diğer emsallere göz önüne alarak daha fazla kirayı arttırma ve bir düzenleme talep etme hakkı var.
Peki gelinen nokta itibarıyla nasıl bir çözüm bulunabilir? Kira fiyatlarının düşmesi için ne yapılması gerekir?
Şimdi bu noktada en çok mağdur olan kiracılar.
Evet.
Yani şu anda geldiğimiz noktada mutlu olanlar mülk sahipleri. Fakat burada da önümüzdeki günlerde şunu yaşayacağız. Bununla ilgili haberler de zaten geliyor. Çok sayıda özellikle tahliye davasıyla kirayı ödemeyen kiracılarla karşı karşıyayız. Çünkü özellikle kiracılar yani canlarını atmak için o gün hemen kira sözleşmesini okumadan ya da ev sahipleri, mülk sahipleri ne talep ederse bununla ilgili hemen kabul etme yoluna giriyorlar ve imzalıyorlar. O imzanın daha sonraki süreçte, yani mahkeme sürecine taşındığında aslında canlarını sıkacaklarını bilmiyorlar. Birçok mülk sahibi yüksek kira olsun ama işte 3 ay öder, 5 ay öder diye bakmıyor Sinem Hanım. Nasıl olsa ben onu tahliye ederim diye bakıyor ama bu sadece yargının yükünü arttırmaktan da başka işe yaramıyor maalesef.
Peki kira zammının yanı sıra konut fiyatlarında da yukarı yönlü bir eğilim var. Satış fiyatları az önce saydığınız sebepler dışında başka neden yükselmiş olabilir ve düşer mi bu satış fiyatları?
Evet, herkes Ağustos ve Eylül ayında aslında konut satışlarının düşeceğini öngörüyordu. Fakat baktığımız zaman rakamlara Eylül ayında 147 bin adet konut satıldığını görüyoruz. Bu bir ciddi bir rekor gerçekten. Konut satışları fiyatı düşer mi? Düşmez nedenine gelince fiyatlara artık bu fiyatlara insanlar alıştılar. Şunu da biliyor mülk sahipleri. Her yerde fiyat artıyor ve satışlar bu kadar hız kesmezken ben niye düşüreyim diye düşünüyor. O yüzden de konut satışlarındaki işte bazı noktalarda aynı kira bedelleri gibi %100'ün üzerinde artış var Sinem Hanım ve bu yine konut üretimi bu kadar az devam ederken bu devam edecek, yükselecek. Çünkü inşaat maliyetlerinde de çok ciddi artış var. Şöyle kalemlere bir baktığımızda 2020'nin Ocak ayında 3000 lira olan demirin ton fiyatı bugün geldiğimiz noktada dövizin de etkisiyle 8000 liraya çıkmış. Diğer tüm kalemlerde %100, hatta bazı kalemlerde mesela PVC'ye baktım ben geçenlerde artışa %224 adet, 224 oranında bir artış var. Tabii bunun şu nedeni de var. Pandemi şehir içindeki göçü de çok arttırdı. Yani daha çok konuta ihtiyaç oldu. İnsanlar bir konutun dışında ikinci bir konut alma ihtiyacı duydular. İşte daha çok teraslı ya da bahçeli evler, müstakil evlere dönüş oldu. Bunun dışında fiyatların arttığını gördükçe paniğe kapılıp o artışı daha fazla olmadan konut almak isteyenler oldu. Bir de geçen sene yapılan 0,64'lük kredi oranı, konut faizlerindeki oran 500 bin adet 2 ayda satışa neden oldu. Bütün bunları yan yana topladığımızda torbaya aslında birçok neden dolmuş oldu ve şu anda içeride bir kaotik bir durum söz konusu.
Peki son bir soru daha soracağım. Bu konudan bağımsız ama bir gayrimenkul danışmanı bulmuşken sormak istiyorum. Bir ev sahibi içinde kiracısı varken evin satışını gerçekleştirdiğinde yeni ev sahibi kiracıyı kontratı dolmamış olmasına rağmen evden çıkarabiliyor mu?
Şimdi şöyle diyor kanun, diyor ki eğer yeni bir ev sahibi bir konutu, kiracılı bir konutu satın almışsa ilk bir ay içerisinde bir ihtarname göndermesi gerekiyor. İlk bir ayı geçtiyse bu hakkı kayboluyor. Fakat ihtarname gönderdiğinde de kendi soyundan, bir alt soyundan olanlardan bir ihtiyaç hasıl olduysa, yani benim bu konuta benim oğlumun, kızımın, annemin, babamın, kardeşimin ihtiyacı var şeklinde bir orada bir tespit yaptırabiliyorsa ve kanıtlayabiliyorsa 6 ay içerisinde çıkması gerekiyor kiracının.
Peki. Gayrimenkul danışmanı Nilüfer Kas konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.